Herkese merhabalar. <clears throat> Zor olmayan bir parabol sorusu. Tabi soruyu biraz geometrik diziye bağladım. Diyor ki bir fx parabolü verilmiş. Tabi sorunun başında m ve n pozitif diye söyledim. Neden? Fx'in kökler toplamında kökler çarpımı da pozitif olsun diye. Hatta şuradan da belli, sorunun sonunda da bu f2x çarpı fx dediğimiz fonksiyon x ekseni 4 kez kesiyormuş yani. Ve bunlar bir geometrik dizinin artık 4 terimi oluyormuş. Şimdi burada iki tane durum söz konusu arkadaşlar. Birincisi şu. Fx'in kökleri diyelim ki x1, x2 olsun. F2x'in kökleri ne olur? Bunların yarıları olur. Bakın. Tabii hepsi pozitif. Yarıları derken birinci ihtimal şu olabilir. Buraya gelir x1'in yarısı. Buraya gelir x2'nin yarısı. Değil mi? İkinci ihtimalde ise şöyle de olabilir tabii. Mesela x1, x2, x1'in yarısı tamam x1'den küçük olur ama x2'nin yarısı x2'den küçük olsa da x1'in sağ tarafında olabilir. Bakın iki durum söz konusu. Bu iki duruma göre m kare bölü n'yi sormuşuz yani. Neyi görüyorum bir de kökler toplamının şuradan bakıyorum. X1 artı x2'nin m, x1 çarpı x2'nin de n olduğunu görüyorum. Şimdi dönelim. Onları da not alayım bakın. X1 artı x2'nin m olduğu, x1 çarpı x2'nin de n olduğunu görüyorum. Şimdi bunlar bir geometrik diziymiş. Ne demek o? Demek ki buradaki hep aynı sayıda çarpa çarpı ilerliyor değil mi geometrik diziler yani? Demek ki bunun bunu oranı, yani ikiler gider, x2 bölü x1 bunun bunu oranıyla aynı. Yani x1 bölü x2 bölü 2. O bölü 2 de buraya gelir değil mi? Burada içler dışlar yaparsak x2'nin karesi 2 tane x1'in karesi olur. Bakın. Bunlar pozitif oldukları için tabii x2 kök 2 tane x1'dir diye bir şey yazabilirim. Bu bir. Diğerinde ise burada ise bakınız şu oran nedir? 2. O zaman bu oran da 2 yapacak. Bu oran da 2 yapacak. Yani şu oran, yani x2 bölü x1 dediğim oran 4 yapacak. O halde x2 4 tane x1 yapacak buradaysa. Bakın. Bunları kullanarak m kare bölü n'yi bulacağım. Şimdi ne gözlemliyorum bakın. Kökler toplamı m'ymiş. Şimdi ilk durum için yapıyorum. Kırmızıyla yazayım. Şimdi kökler toplamı derken şuradaki x2 yerine x1 çarpı kök 2 yazayım. Ve bunları x1 parantezine alayım. Olur mu? X1 parantezine aldım. 1 artı kök 2 oldu. Bu m'ye eşit.
Buradaysa yerine gene x1 kök 2 yazarsam çarpınca şöyle olur o. X1 çarpı x1 çarpı kök 2. Bu da n'ye eşit? İşte burada x1'in karesi oluşuyor. O zaman ben burada da kare alayım o zaman. Burada kare alırsam x1'in karesi. Bu 1 artı kök 2'nin de karesini alacağım. 3 artı 2 kök 2 olur. Bu m karedir. Bana da m kare bölü n'yi soruyor bakın. X1'in kareleri gider. 3 artı 2 kök 2 bölü kök 2 gibi bir şey bulabilirim. Bunu kök 2'ye genişletirim. 3 kök 2 artı 4 bölü 2. Diğerinde ise daha güzel bir şey geliyor tabii. Hani hangisi olabilir diye sormak lazımdı bunu. Ne olabilir gibi. Burada kökler toplamı, onu da kırmızıyla yazayım. Kökler toplamı m olarak verilmiş. Tabii x2 4 tane x1 olduğu için kökler toplamı 5x1 yapıyor bakın. Nedir bu? M'dir. Hatta burada da kare alayım, hazırlayayım. 25 tane x1'in karesi m kare yapar. Kökler çarpımıysa x1 çarpı x2. Bakın. Bu da ne yapıyor? Tabii x2 yerine 4 tane x1 yazacağım. O zaman 4 tane x1'in karesi ne yapıyor bakın. M kareyi neye bölersem 25 tane x1'in karesi 4 tane x1'in karesi, yani 25 bölü 4 yapıyor. Çok böyle benim tarzım bir soru değil aslında. Çok işlemli bir soru oldu bu. Ama bence sınava yönelik bir soru yani. Bir diğer soru, evet bu güzel bir soru. Bakın burada önce bir bilgi verilmiş. Diyor ki her pozitif tam sayı 2'nin farklı tam kuvvetlerinin, aslında bu tam değil de doğal kuvvetlerinin demem lazım. Toplamı şeklinde yazılabilir. İşte örnekler vermişim yani. Şimdi bir A kümesi varmış. Bunun elemanları 2'nin veya 5'in tam kuvvetleridir. Yani bunlar hep doğal kuvvetleri demem gerekebilir yani. Biraz hızdan dolayı öyle verdim. A kümesinin elemanları toplamı 200'müş. Bu şarta uyan kaç tane A kümesi var? Şimdi burada şöyle başlarız. Önce 5'in kuvvetlerini bolca kullanmaya çalışayım. 200 olacağına göre rakamlar toplamı 125 demem lazım. 25 demem lazım. 150 etti değil mi? 5 diyebilirim. Başka öyle sadece 5'e özel bir kuvvet kalmadı. Bu toplamda ne yaptı? 155. 45 kaldı geriye. İşte 2'nin kuvvetleri gibi yazacağım ya şimdi 32. 45'ten çıkarttım 13 oldu. 8 çıkarttım 5 oldu. 4 ve 1. Bakın bu bir A kümesidir. Doğru mu? Ne yaptım? Bunlardan 3 tane kullandım yani. Zaten kullanabileceklerim en fazla bunlardı. Fakat ben bunlardan 2 tanesini de kullanamaz mıydım? Mesela A kümesini 125 ve 25 ile oluşturup geriye kalanları, geriye ne kalıyor zaten? Elemanların toplamını 200 yaptıracağım ben. Şu toplam kadar kalıyor. Ne kadar kalıyor? 50 kalıyor. 50'yi ben 2'nin kuvvetleri gibi yazamaz mıyım aslında? Nasıl yazarım? 50'yi 32, ne kaldı? 18 kaldı. 16 ve 2, bakın böyle de yazabilirim. Yani şu 5'i silip, daha doğrusu diğer 2'nin kuvvetleriyle oluşanlara ekleyip 2'nin kuvvetleri gibi yeniden bir düzenleme yapabiliyorum yani. Aynı şeyi 25'i silip de yapamaz mıyım? 5'i bırakıp 125 silip de yapabilirim. Hem 25 hem 125'i silip de yapabilirim derken şunların aslında bunların alt kümeleri kadar. Alt kümeleri kadar. Yani 2 üzeri 3 kadar ihtimalim oluşuyor. Yani bunlardan bakın hiçbirini kullanmayabilirim. Direkt 200'ü 2'nin kuvvetleri gibi yazabilirim. Ya da sadece 5'i, sadece 25'i, sadece 125'i ya da hem 5 hem 25, hem 5 hem 125, hem 25 hem 125 ya da üçünü birden. Bakın bu alt kümeleri oluyor. O nedenle 8 farklı A kümesi yazabilirim diyebiliriz. Bu yani biraz belki AYT ayarını aşıyor olabilir ama bilmeniz gereken bir aslında soru tipi. Daha doğrusu bilmenizin size artı kazandıracağı bir soru tipi. Umarım çözüm anlaşılmıştır iki soruda da. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. İzlediğiniz için.